Kanka geç kaldık ya. Hoca geldi. Hadi gel sınıfa.
Ay.
Akıllı çocuk da gelmiş.
Aynen.
Ulan siz niye geç kaldınız?
Hocam yani kahvaltımızı yapamadık Allah Allah. Yağmur yağıyordu bir de zor geldik.
Sınavları açıklıyorum.
Açıklayın hocam.
Hayır hocam sınav olmadık. Ne sınav sonucu ya?
Hocam geçen din kültürü...
Daha yoklamayı da almadınız hocam.
Hocam geçen geçenki din kültüründen kaç aldık hocam?
Berk yüz.
Ya.
Muammer Seyit beş.
Yes, beş aldık.
sıfır beş.
Yeah.
Ya üf ya.
Ya öf ya.
Yeni sınavlarınıza başlayın.
Tamam hocam. Verin.
Hocam sınav verin.
Ve, al, ver, sizde var.
Tamam hocam.
Tamam hocam. Seyit ile. Seyit. Bir son cevabı ne lan? Tamamdır.
Kopya çekmeyin lan.
Hocam ben Berk'in yanına geçebilir miyim? Seyit'e gelebilir mi?
Tamam.
Gel Seyit gel gel gel. Seyit gel kanka. Otur otur.
Ben de sizi daha görürüm orada.
Hocam arkaya geçecek veya gel gel. Berk Seyit gelin. Berk gelsene lan.
Hocam ben buradayım ya. Oraya gitmek istemiyorum.
Adam ol lan.
Hayır hayır.
Adam ol.
Rahat bırak lan çocuğu.
Hocam bana vuruyor.
Adam ol lan adam.
Rahat bırak lan çocuğu.
Tamam hocam. Vurma vurma Seyit vurma Seyit vurma.
Tamam.
Ölecek yoksa.
Çocuğu, çocuğu rahat bıraksanıza.
Hocam tamam. Bir şey yapmıyoruz. Sen çıkışta görüşeceğiz Berk. Sen de çıkışta görüşeceğiz. Sen de görüşeceğiz oğlum.
Sıra bitti, verin sınavlara.
Tamam hocam.
Hocam daha birinci soruyu yaptın ya.
Ben, ben daha bitirmedim.
Ne ara bitti?
Hocam alın. Aynen ben daha üçüncü.
Hocam daha biz yeni üçüncü soruyu falan bitiriyoruz. Bize tamam hocam alın. Seyit'e diğer kanka hadi. Boş ver.
Tamam hoca. Hoca alın alın.
Ya, tamam mı?
İkinci ders yüzme. Hadi teneffüs.
Ye ama hocam yağmur yağıyor gördüğünüz gibi.
Evet yağmur yağıyor. Bilişim.
Hocam kitap okusak.
Ye. Ya hayır hocam ya bu Zeki'ye göre her şey.
Siz, siye. Bilişim ders.
Ye hoca ilk kez yüz tarafımızda Seyit. Ne oldu lan? He?
Ee, hocam sınav sonuçlarını açıklayacak mısınız?
Arsitas dedi bize. Şşş. Berk, Berk sen tuvalete gideceğim. Senin tuvaletine gideceğiz.
Yarın açıklarım.
Batuhan gelecek tamam mı?
Tamam hocam ben öpüyorum, lavaboya gidebilir miyim? Hocam tuvalete gidiyorum.
Şşş. Seyit kanka. Şu, şu ak, ak, Zeki'yi gösterelim bakalım bize arsi taslamak neymiş. Hadi gel. Hocam biz, hocam biz de tuvalete gidiyoruz.
Hocam tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam tamam.
Hadi gel gel. Şş, gel gel. Gel şuna gününü gösterelim. O kimmiş lan bize arsi taslıyor? Şş, sen kimsin oğlum?
Hocam!
Sen kimsin Seyit'e gel yardım et lan. Seyit'e gel şunu dövelim mi? Sen kimsin oğlum bize arsi tasladın lan?
Ayrılın lan şerrolar.
Tamam hocam.
Hocam!
Hocam durun. Ho
Ayrılın lan.
Bak.
Kim kim?
Hocam ben Seyit'le bu, bu de bu e, tek başına da bu velet. Oğlum bak sen öldürürüm lan sen kimsin?
Ayrılın lan şerrolar.
Tamam hocam. Hocam ama çok dayak istiyor. Gel Seyit gel.
Ulan oğlum
Seyit'e dalma.
Dayak, dayak istiyor musun?
Seyit'e ölecek.
Tamam ya. Hayır ben sınıfa gidiyorum hocam.
Hocam biz de bilişim sınıfına gidiyoruz.
Tamam lan, gelin lan siz de sınıfa.
Ben
Çocuk ders bilişim nereye gidiyorsun sen?
ben kitap ok.
Za Seyit hadi koş. En güzel bilgisayarlara bak, koş Seyit koş. Seyit'e geç çabuk yanıma geç. Seyit'in en iyi bilgisayarlar yanında. Geç Seyit.
Siz ilk ders oyun oynayan ben bir şeylerle uğraşacağım.
Hocam bu Zeki'yi biz yanımızda istemiyoruz. Gitsin öbürkü bilgisayar otursun.
Git lan Zeki, yanlar, yanlarında istemem seni.
Adam ol lan.
Ya şu kadar zor. Gel.
Seyit sen Seyit FIFA'da kapışalım mı?
Tamam.
Ulan sen ne yaptın?
Hocam, hocam bilgisayarı kırdı.
Bilgisayarı kırdık. Gel lan benimle disipline gidiyorsun.
Hocam kırmadım bak burada.
Gel lan disipline gidiyorsun.
Kırdın lan gördük. Yalan.
Hocam burada ya.
Gel benimle.
Kırdın lan.
Gel lan.
Yürü lan disipline.
Gel lan. Gel lan benimle.
Hocam ama ya.
Yürü lan disipline. Adam olacaksın.
Gelsene.
Hocam bana yumruk attı. Hocam yumruk attı bana. Seyit Ali gel ya kanka.
Gel lan şuraya.
Seyit Ali gel.
Gel lan şuraya.
Yeeey, ders boş.
Şerro niye bilgisayar kırıyorsun?
Hocam kırmadım ama ya.
Seyit Ali sen mi kırdın kanka?
Setin lan.
Ne?
elli lira ver lan bana.
Kanka Seyit sen mi kırdın bilgisayarı?
Hocam yanımda para yok.
Hayır. Ne?
Hayır.
Ne kadarın var söyle.
Hocanın bilgisayarına dur müzik açayım.
elli lira.
Ver lan onların hepsini.
Dur canım.
Alın hocam.
Dur şunun bilgisayarı daha çok bozayım ben.
Bir daha yaparsan bak o seni okuldan atarım.
Ay sümüklü. Sümüklü açtım lan. Baksana şunu sümüklü böcek.
Gel lan benimle.
Gel gel hoca geliyor lan otur yerine.
Seni biraz, burada biraz döveceğim.
Gel ben gidip gel gel gizlice bakak şunlara ne yapıyormuş. Dur ben. Hocam merhaba. Uuu Berk Berk dayak yiyor hocam.
Hocam.
Çık lan.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Git lan buradan.
Şey çık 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 çık. Hocam yağmur duyduysa yüzebilir miyiz?
Tamam.
Hayır daha azıcık yağıyor.
Git lan sen de. Git sınıfa otur.
Seyit'e gel çabuk. Bilişim dersine. Çok en iyi bilgisayarlar alacak şimdi. Kaybol lan. Zeki. Hocam bu Zeki gene yanıma geldi benim. Gel Seyit.
Zeki sen oraya oturmuyor diğer tarafa.
Hocam burası bozuk ama bakın.
Sümüklü kadın var hocam ekran.
Bağırma sen. Sen bozdun.
Hocam sümüklü kadın var ama ya.
<laughs> Hocam ekrana baksanıza.
Sen bozdun.
Hocam ben bozmadım ya.
Otur lan yerine.
Sen bozdun lan.
Otur lan yerine. Hocam şimdi bilgisayarı bozdu.
Ulan. Sen şerefsizsin ya bilgisayarı bozuyorsun.
Hocam şimdi dövek. Hocam dövebilir miyiz?
Gel lan ki. Şurada döveceğiz oğlum gelin lan.
Hadi beyler.
Oradayız oradayız.
Hocam hadi dövüyoruz.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Tamam tamam dur tamam tamam. Vurma vurma sakın belki vurmayın. Berk. Seyit'i öldü mü?
Hayır.
Se, se, Berk
Kim öldü?
Berk.
öldü.
Seyit.
Ha.
Berk'i bayılttık lan. Sınıfa götürdüm onu, yatırdım.
Ha tamam.
Neyse. Berk zaten bayıldı. Neyse gidip biraz sonra biraz sonra gelir.
Neyse Seyit hadi gel kanka. Ben gidip ona bakak gel bir.
Hop.
Neredeymiş?
Çocuklar şu Berk'i getirin. Ben onu azıcık daha pataklayacağım.
Tamam hocam. Aa hocam Berk havuzda yüzüyormuş.
Ulan! Nerede o Berk?
Hocam sınav sonuçlarını okumadınız ama.
Sus lan.
Niye denizde yüzüyorsun lan?
Sus lan şişko.
Hocam oraya düştüm ama.
Sus lan şişko. Hocam bak öğretmen odasına girmeye deniyor bir de bak.
Gel lan git disipline. Gel lan gel disipline gidiyoruz.
Disiplin.
Seni döverim bak.
Altı.
Kanka.
Tamam bu kadar dövmeye kadar. Bir daha böyle bir şey yaparsan ölür, ölür gidersin.
Efendim. Ha. Ha. Efendim. Efendim kanka.
Gelin lan bana yardım edin. Şu, şu,
Kanka gel buraya bir şey söyleyeceğim.
Geldim hocam.
şu soru çöz.
Kanka gel. Şu kanka bunlar dövüşürken biz kaçacağız tamam mı?
Hangi soru öğretmenim? Soru ne? Ne sorusu?
Seyit.
Şu dördüncü soruyu okursun. Ben gidiyorum hadi.
Koş kaçıyoruz Seyit hadi koş. Koş hadi kaçıyoruz.
Nereye kaçıyoruz lan? Gelin lan.
Seyit arkanda hoca koş. Koş hadi. Anne kapıyı açmıyor
Gelin lan bana.
Hocam yardım edeyim mi yakalamalarınıza?
geliyor. Video bitir video bitir video.
Et et.